Ee, Ben ben mi gelsem senin yanına ya? Bu Phoenix niye seninle double door oynuyor?
Lan Phoenix git buradan ya.
They smoked C. Maybe it's A.
Spike burada.
Okay. Spike down on A long.
Ee gitsenize siz B'dekiler.
Guys. Hmm.
Spike burada.
Geliyorum.
A B
Adam
Short gelebilir, short gelebilir.
B.
Çok güzel. Tamam, peeklemeyeceğim canım elli iki.
Bir düşman kaldı.
Tamam, A long'da.
Last A long. Tamam, C ya da double door girerse alarmımız var burası.
Bakıp bakıp çıkıyorum. Ben çok iyisin.
Öldü.
Helal. Budur ya.
Helal.
Kimin? Benim mi?
Aferin şekerim.
Şekerim mi dedi? Şekerim.
Duymadım adamı.
Yeah, aferin şekerim.
Aferin şekerim dedi. Thank you.
Where are you from bro?
Türk, Türk müsün?
Türk müsün?
Yes yes.
<laughs> Çok tatlı lan adam.
A var.
A.
Ama fake de olabilir.
C, maybe C.
Go back to C, it's okay.
Double door'u saldım geliyorum.
Yeah, it's C, it's C.
Are you sure?
C close, C close, yeah. Four C.
Are you sure it's
Guys.
Spike yerleştirildi.
Headshot attım onu da öl.
Körüm.
Long.
Ben de kör atacağım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice. Good job.
Nereye?
Yaram, yaram.
C'ye buna sal ya.
Lan küfür etmesin bu.
Kim küfür etti ya?
Küfür mü etti?
Yo.
Yok yok.
Already in. One.
B girdi.
Nice.
Öldü mü? Var ama bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
No wait.
Ha. Şu an çok kötü oldum ya. Kötü hissettim.
Gaza gelme Zeynep.
Geldim geldim.
<laughs>
Gaza geldim.
What? Gördü mü?
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Bana da bırak.
Şu an gayet e, soğukkanlıyım.
<laughs> Aha.
Git buradan ya.
Sanki long mu duydum nedir?
Lan adamla aynı anda peekleyeyim diye çıkıyorum. Aa, kapıda göründü.
Tamam tamam gelsin. Atma.
Atayım atayım.
C, C turret.
Hayır.
Double door girdi galiba. Yok, girmemiş.
Giremez alarm botu.
Bir düşman kaldı.
Ya
Çok iyi.
Last was
adam vuracağım.
Nice man.
Last was Silang. Maybe mid.
Çanta yolda.
Samanlığın İngilizcesi neydi Zeynep?
Çanta yolda.
Tertemiz.
Allah.
Zamanlık bilmiyorum ki.
Yapma yapma.
Yaptım yaptım.
Alarm botu çıktı.
Evet, A var, A var.
Ben gidiyorum.
A.
Ya yüz yirmi iki tane var.
Is it A, bro?
Go A fast.
It's A, it's A.
Omen. Omen niye bu kadar geç rotate atıyor?
Bomba dostum yolda.
Öyle gel.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat. Alarm botu çıktı.
Araba yakın.
Aa! Bir şey yok, bir şey yok.
Piş, piş.
A'yı saldım tamamıyla.
Double door var.
Hmm. Double kalabalık
Çanta yolda.
Ya.
Bana alan.
Bak gel. Var mı sende Deagle? Evet tamam.
Can you drop?
var.
Woman.
Atayım. Atma.
Sağ ol.
Of course, baby.
Baby mi dedi? <laughs>
Alarm botu kuruluyor.
Tamam, güzel.
Bir şey yapmam lazım. Alt taba attım.
B var.
A yakın dur.
A mı kuruyor B mi kuruyor ya?
Spike yerleştirildi.
Biri indi.
Ee, I have ulti, ultim var. Gel ultimle oynayalım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bize pushlamazlarsa.
How, how does he how does he come in A, bro?
Ultim hazır değil.
Aha, o ne? Ha, şeyden atıyor.
Ölme. Bekle.
Geri sayım başladı.
Biraz bekleyelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bilmiyorum. Pikleyeyim şöyle bir.
Smoke geldi.
B yok attı.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Two low H
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
P.
What is this?
Güm.
Cypher low H P. İkisi de side'da. İkisi de side.
İkisi de mi site?
Aha.
Çanta yolda.
Birisi de gong ya da sol yakın olabilir, bilemedim. Evet, zaman yok ya seyre.
Aa! Biliyordum biliyordum.
Bak gaza gelip şerif alma. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çocuğa bak. <laughs>
Ya.
Okay, I'll, I'll give it when game is over.
Okay.
Kent açılamaz nasıl diyebiliyorum?
Sova var A'da.
Okey.
Körüm.
Çekildi.
O düştü. Go A, go A.
Tamam, C-Link'e bakıyorum. C-Link'e bakıyorum.
Come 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 A. Şu linkten A'ya gidelim lan. A düştü.
Me, why are you nading me?
Come A.
Ha, arka...
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Arkamızda mı?
Tam arkamdan. B'de B'de B'de. Mid'den geldi.
Hmm.
Bomba dostum yolda.
Hele.
Çok iyi. Çok iyi.
Nice. Bizimkiler
Çok iyi be.
evet. Şu kill, şu silah vermeyelim.
Ee?
Gel gel. A, A açılıyor, bir de mid var. Alalım bunları.
Canım elli dokuz. Aa, öleceğim. İlk gitsene sen.
Lan Spike bende.
Yakın yakın. Yakın. C T var. seksen vurdum.
Beni beklesene.
Canı on.
Dayan gözünü yiyeyim. Geldim.
Flash yok.
Arkana bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Helal be. Spray Master be.
<laughs>
Radiant atmaz ya.
Ama ilk
Radiant.
Vandal atar mısın bana? Ama neyse zaman geçti. Atma atma bir şey atma.
Oyunum takıldı. Ah.
Dolduruyorum.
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 Spike'ı düşürdüm.
Ya.
Alarm botu kuruluyor.
Spike niye bende arkadaşlar?
Al, alayım alayım ver.
Spike'ı Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Spike bende.
E, headshot yedin. Ha güzel.
Of.
<laughs>
Dolduruyorum.
Bombamı öldü.
Right side.
Benim kopya iptal.
Sova A-Link'ten gelecek. Double door geldi.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
kırk vurdum.
Ben mid
Mid'i bıraktım.
Mid geldi.
Spike kuruldu.
Reload'dayım. Mid geldi.
sıçtım biraz ama
Ya beni görüyor mu?
Bir düşman kaldı.
nice. Şimdi sana bakmaz.
Diğeri midde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sesi duyamamışım ya.
Dean aldın oğlum maçı. Hadi. Helal.
Nice job.
Nice man.
Ne Radiant Radiant iki atacak diyor.
Nice man.
<laughs>
Yo, you better give your Instagram to this guy.
Boya. Tamam.
No, I'm not going to give you my Instagram.
İpler. Tamam. Fren.
Why not? Why not, dude?
Olmaz, yerimde duramam.
Why not?
Okay, okay, it's it's Watena, it's the same with four instead of A.
Yo, yo, give me drop, give me drop.
Ee, Twitch Instagram'ı verdim çocuklara. <laughs>
Hatta sağa geçti o büyük ihtimalle.
Geçmemiş.
Maybe short.
Side'da. Side'dan attı backside.
Is that you? Is that you, Killjoy?
yirmi elim mi?
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Girmeyelim girmeyelim girmeyelim.
Bomba dostum yolda. Sarmal bomba.
Bak en az üçler, en az üçler.
Okay.
Sarmal bomba yolda.
I, don't go, don't go.
Don't go, don't go. Go back, go back, go back.
Sarmal bomba çıktı.
En az dörtler. Abi öyle al.
Gel rotate'i kapalım ya.
Lan dönmüyor herif.
Ya Phoenix gidiyor ulti multi orba alıyor.
Back back. Guys. Lan ben C'deyim alo.
Hı.
Şunu vursam.
Come see.
Omen is low H P. Go fast. From long.
Baby, trust me, I'm going fast.
Yeah, maybe long. Take your gun. Maybe double door. Can you can smoke.
Aha.
Ha? O ne? <laughs> O ne öyle?
Timing'e bak.
Son otuz saniye.
I'm flashing.
<laughs> Okey.
Bomba at.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ses verdin ki ya.
Ah be, ses verdi. Bak şimdi C at işte, fake at.
Teleport atsa.
Gitti.
Hayır ya.
Ya ya yapma işte ya.
Ya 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 ya.
Beyni de soğuk. Sana demiyoruz ya.
<laughs> Beyni de soğuk. Donmuş beyin hatta. Ne?
Go to the corner and do it.
Sağda olabilir.
I'm blind from behind.
Yeah.
Arkadan
Gözlerini kapatalım.
No no.
Ne
Ya ben
Eğlenmeye hazır mıyız?
görecekler?
giriyorum setine.
Raise heaven, raise heaven.
Hazır değil.
Çok iyisin.
Çatırdattım.
helal sana.
Heaven.
Dikkat dikkat.
Spike yerinde.
Kaçamadım.
Lan içeri girmiş adam. Heaven altı. Under Heaven.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
O da Heaven'da.
Last ten. Don't pick, don't pick, don't pick. Wait for him. Yeah. Don't pick dude.
Dolduruyorum.
Nice.
Let's go!
Ay, ay yaklaş kanka, ay yaklaş. Ben alarm botu bırakacağım buraya.
Tamam. Tam bir tane fake flash atacağım.
Gözlerini kapatalım.
Alarm botu çıktı.
Pushluyor bir de.
Al.
Ya Phoenix'e yapıştı.
Dolduruyorum.
Gördüler ki.
Gördüler full.
Evet.
Ya. Gaga.
Tamam, arkaya pushlayan öldü.
C T.
Benim kopya
City geliyor.
Çanta yolda. Dolduruyorum.
Heaven, heaven.
Heaven'da var. İki tane mi acaba?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yo yo, City de var.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
City.
Sarmal bomba çıktı.
Okay bro.
Bro.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok iyi be.
Yes bro, let's go bro.
Nice.
Bro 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 bro.
Good job bro.
Yine mi güzeliz?
<laughs>
Hadi sıkın dişinizi.
<laughs>
Ya
Ya burada da yapma.
Why?
yabancılarla girdik. Olmasın bu olay, yaşanmasın diye ya.
<laughs>
C'ye girelim ya, gelsenize.
Tamam. Uh, can you go double door, Phoenix?
For you I will go anywhere.
Go, go again.
Wait.
Can you come? Double door.
One dead.
Biliyorum. Öldü push, mid pushlayan öldü. Sova da orada.
Thank you.
Sova da B'de.
Bomba dostum yolda.
Sova on bir care.
Çanta yolda. Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Bomba sende, bomba sende.
Tamam tamam, o da burada, o da burada. kırk vurdum.
Cücü.
G G.
Spike yerinde.
Ah! Bana sanki birisi vurdu.
Aa! Türk.
Tam Türk müymüş?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nerede adam?
Burada, burada.
Thank you for the game.
Saldıranlar kazandı.
Yeah, you too.